Emekliyim. Aldığım emekli maaş yetmiyor. Evim kira. İki tane çocuk var. Ben bu işe çekçekle başladım. Dişimden, tırnağımdan artırarak birikimle aldığım bu geri dönüşüm motoru maalesef bir çırpıda gitti. Şimdi elim ayağım bağlandı. Yani artık kimden yardım isteyeyim, kimden yardım bekleyeyim. Ee, dört Temmuz üç buçuk sıraları falan, yani üç ile üç buçuk arası geliyorlar. Buradan motoru alıp gidiyorlar. Yani görüntü kayıtları var. Şahıslar belli. Geri dönüşüm. Plastik karton topluyordum, satıyordum, evimi geçindiriyordum. Yani bu şekilde sağlıyordum yani geçimimi. Bu saatten sonra herhalde büyük bir ihtimal gene çuvalı çakacağım, çek çekten çıkacağım. Motor bulunmasıya kadar. Aynı eski sisteme geri döneceğim. Artık nerede bitti pil orada bırakacağız, yapacak bir şey yok. Çünkü geçim şartları çok zor. Aralığın on beşinde de çalındıydı ama ondan maalesef altı aydır bir haber yok. İnşallah bulunur dediler yani e, buluruz, bulmaya çalışacağız dediler yani. Memur bey kendisi görür görmez dedi, abi bunlar yabancı uyruklu dedi. Çünkü yani, yani paçavra bir şekilde giyim, sakallılar böyle bir görsen yani. Ama motoru götüren şahısı sakallı, maske takmış görünmeyeyim diye. Ama girişte, sokağa girişte işgalleri belli yani. Birisinin elinde şey vardı böyle, kesici alete benzer bir şey vardı. Net göremedik ama geçim kaynağımdı yani, mutlaka bulunmasını istiyorum yani. Yani polislerimize de devletimize de güveniyorum yani. Yani elinden geleni yapsınlar. Benim çünkü ekmek teknemi çaldılar. Yani tek geçim kaynağım oydu. Emekli maaşı zaten bu devirde yetmiyor. Çok zayıf. Zayıf olduğu için zaten bu işi yap, yapıyordum yani. Yani gecemi gündüzüme kattım ben o motoru alabilmek için. Motorumu çaldılar. Yani üzgünüm. O yüzden. Ee, işimi bitirdiğim zaman motorumu ben buraya bağlıyordum. İşte o gece geldiler. Elini kolunu sallaya sallaya aldılar götürdüler. Ama o gün bağlamamıştım. O gün de çalıncağı tuttum.